Ne var lan? Çay yok, bok için.
Ebubekir bizim yenge var, ne oldu ona ya?
Vallahi abi en yakınımla en yakın dost dediğim arkadaşla beni aldattı.
Kimle aldattı ya? Biz tanıyor onu.
He biz tanıyorum vallahi abi.
Kimdir abi? İsim ne ya?
Muhammed Kaylan abi ya.
Yok lo.
He vallahi.
Bizimkini Mameli aldattı.
Aynen abi ya.
Şaka yapsan lo. Niye o zaman seninle samimi oldu? İlk günler seninle birlikte arasını yaptı.
E demek ki abi onu şey yap ayarlamak aynen beni bizi kullandı abi ya.
Seni kullandı değilse yani he. Vallahi yazık ya öyle bak.
Boş ver abi, kapat konuyu, ben rahatsız oldum boş.
E tamam Ebubekir ya geçen ben sana seksen milyon vermiştim abi, ne oldu? Ben de ihtiyacım var.
Abi düşün yirmi dört saat yanında olan birisi de seni aldattı ya.
Ebubekir ihtiyacım var valla, spora mı pora giderim abi, seksen milyon ne oldu kardeşim?
Hala bırak hele ya. En yakın arkadaşımla beni aldattı. En yakın insan en yakın arkadaşım.
Ebubekir.
Baba biz şimdi içeri gireceğiz ya.
Ey oğlum.
Ben öksürdüğümde sen konuyu da öksür ha.
Ama niye?
E çok rezil sen.
Ulan oğlum benim prezatımı nereden görüyorum sen, yürü hele lo.
Ya.
Ya sen o bugün preze dayı geliyor başımızı başımızı işledi Allah'ıma var ya hiç.
Hayır. Tamam değil sormayın.
Biraz kestir abi valla. Dayı gelene kadar bari kestir sonra.
Ulan oğlum ne yapıyorsun ya? Lan
Ya sen gitme dayı nerede benim ya? Dayı.
oğlum ne yapıyorsun sen oğlum? Ulan oğlum geç oğlum o tarafa. Oğlum sen de geç bu tarafa.
Dayı.
Amcaları göreyim.
Oğlum ben size böyle oğlum dur.
Baba.
Ben size böyle tamam oğlum tamam.
Nasılsın teyze? Dayı nasılsın dayı?
Dayı otur dayı.
Nasılsın dayı sen?
Tamam.
Tamam daha geç oğlum duvara selam verilmez otur.
Eyvallah eyvallah.
Buyur amca nasıl?
Ne yapıyorsun oğlum dur.
Teyzemi sordum zaten aleyküm.
Tamam hadi uzatmayın oturun. Ne yapıyorsun oğlum burada böyle yatsınız?
Yo dayı beş dakika.
Dedem gibi oğlum dün gece bu kadar yılan gördüm.
Yok ama.
Yok, bu kadar timsah var.
Nerede gördün?
Lan bu kadar ne bileyim sincaptı neydi? Ya tamam yok bu kadar para gördüm.
Oo, vallahi gene.
Ne oldu dayı?
Bir işim var ya abi. Abi ya gidip geleyim. Tamam mı? Geç otur ben size geleyim tamam.
Tamam dayı. Eşşoğlu eşi ha. Ne biçim patronsan oğlum, cüzdanı unutmuş.
Ya bir tane depo var. Patron her bu saatlerde hep bu saat her gün hep bu saatlerde çıkıyor gidiyor.
Av Arif kimi tigada profesi.
He aynı orası ya patron hep gidiyor bu saatlerde bir bakar o eşek eleman içeridedir.
Hayda. Ya iyidir.
O ben de onu bırak.
O zaman Dayı Tamam
He he her şey var.
Evvelin teki de Erayda.
ya.
Abi gel ablam benim.
Nuro. Ya oğlum. Emniyet kemeri can kurtarır. Ya bu nedir ya? Yedi boyutlu resim. Hadi biraz müzik dinleyelim. Evladım bu bıçak nedir? Bıçak nedir? Bebek yaşından sen bıçak taşısan. Hele bak bebek kadar şey yapalım. Oğlum o şişe tüpü ne yaptın sen? Anan o üstte tüpüyle gedege girdi sanki. Ah gitmiyor da eşi öyle şey.
Oğlum yandı, bu nedir oğlum, yeter amına koyayım.
Emniyet kemeri de hayat kurtarmış. He?
Ciki ciki baba.
İbo tamam tamam gitti oğlum, yeter müzik söyledim.
Tamam
Ya bırak.
Arkadaşlar Muhammed'in selamı var size. Muhammed Kayıp var.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Selam söyle hepimizden ona ya.
Di Berat ne oldu? Hakikaten siz Berat'ı tanıyorsunuz değil mi?
Bana.
Berat İşgören.
Ya hiç sevmiyorum ya, muhabbetini bile sevmiyorum o çocuğun ya, var ya.
Ya o gün baktım askerden gelmiş.
Ha acemiliğe gitmiş o işe.
Ona, ona baktım şaştım kaldım. Ya dedim bu devletin buranın ihtiyacı var, bunu asker almış.
Erkek kafir.
Ya hiç sorma ya, var ya. Ya ben onun yolda yürümesinden karşı bir de askere göndermişler onu.
Baba.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir saniye kardeşim, bir insanın arkasını öyle konuşma. Konuşacaksanız yüzüne karşı konuşun.
Ya ihtiyaç ama ya, daha Bero da geldi ya, neyse dur dur.
Sevmiyor musun zaten?
Tamam, tamam sen dur, Bero geldi tamam.
Ben sevmiyorum oğlum onu değil. Ha geldi.
Tamam Bero geldi.
Nasıl?
Kardeşim hoş geldin.
Eyvallah, ne yapsa iyisin.
İyiydi valla.
Diğer kameralar da mı?
He?
Ne sen ne yapsın?
Merhaba. Sen haber ya, sen nasıl sağlık keyfin iyidir.
İyi, sen ne yapsın?
Allah razı olsun.
Hadi.
Ya Allah'ın selamını verin kardeş.
Ya var selam ya Allah Allah belanı. Ya gideydi biraz.
Ya oğlum baba bana öyle atar gider yapmayın. Eskisi gibi de karışamazsın bana.
Bu askere gitmiş, bu askere gitmiş.
Niye sen ne ayakta? Evet. Ne ayakta?
Ulan oğlum ben askerim tamam.
Bir dakika.
Ha bu düğmeyi görürsen ha bu düğmeyi.
He ne olmuş?
Evet, ne olmuş? Bir dakika.
Ha bunu koparsan altı ay.
Altı ay.
Çok.
Anladın? Bunu koparma bile altı aydır.
Bu ne mi?
He bu değil. Var mı diyeceğim?
Abi eee...
Bize bir şarkı söyle ya. İçimiz parçalansın ha.
Tamam ki söyleyeyim. Beyaz giyme toz olur, siyah giyme.
Ebo kardeşim ya sen askerden geldin, acemi birliğin yeni bitmiş. Nasıl geçti, ne yaptın?
Abi yemin ederim süper. Acemi birliği bile zordur yok çöp toplattılar yok böyle izmarit topla. Abi bende öyle bir şey yoktu. Niye yoktu bilirsen?
Vallahi.
Nasıl oluyor?
Abi yemin ederim komutanlara paso yok çektim. Paso yok çektim. Paso.
E diler tuvalet katı.
Yok abi ne tuvaleti preze atırım. Preze atın abi kendinize yok çekin. Gidin komutanlara biraz yalvarın gidin yok çekin işte.
Acemi birlikte sen yani hiçbir iş yapmadın, nöbet falan, hani içtima falan da girmedin.
Yok abi kom abi bir komutan bulmuşum. Hep yok çekildim diğer komutanlar hepsi benim emrimde.
E yeni halde yağalak, yağ alıp götür askere.
Vay be. Vay be.
Öyle yağda geçip işlerini göreceksiniz, yağ çekeceksiniz.
Ciğerim espri yapıyor.
Bak.
Ya e, şimdi bizim orada bir tane Sado da vardı. Bizim asker arkadaş.
He vardı vardı.
O da hataya düşmüş. Sen aynı yerdeydi.
Aynı blokta da o da sanki bir tuvalet mulete vermişler onu.
Valla o derece.
Aynı. Boş bir insandı.
He.
Boş bir insandı.
Vay be Sado'ya bak ne hele. Aa valla Sado da geldi.
Ama nasılsın kardeşim, iyisin?
Allah razı olsun abi, sen nasılsın?
He? İyiyim, sağ olasın.
Eyvallah. Vay askere bak aşirilere.
Niye o kadar yalan atıyorsun ya? Ayıp değil mi ya?
Aynı askeri ya.
Orada hep böyle dayak yedin
Ya vallahi ya.
Yalan attı.
oğlum. Vallahi ya prizacı.
Vay şerefsiz herif.
Sado ne yaptı bu? Yalan attı.
Kirve yalan atıyor ya hep.
Abi sabahtan bize
Biz de inanıyoruz ciğerim sabahtandır.
Ben sabahtan da buradayım ben.
inanıyor ya.
Sabahtan ciğerim bize sıkıyor var ya.
Ben sabahtan da buradayım, onları izliyorum, sizi izliyorum, o da yalan atıyor.
Vay pezevenk herif ya.
Vallahi helal olsun. Ya boş ver vallahi.
Abi ben gidiyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar. Vine Amed Haber Ajansı'ndan son dakika haberi geldi. Nurullah Rus kardeşimiz Bağlar sokaklarında aşırı hızdan dolayı çok feci bir kaza yapmış e, bulunmaktadır. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunarız ve kaza anına gidiyoruz. E, ve işte kaza anı.
Kaza anından son görüntüler.
Bırak gebersin bırak. Gebersin kazamız yapayım. Pezevenk yeri.
Ee, iyi akşamlar. Ee, Vine Amed Haber, Haber Ajansı olarak tekrar bir aradayız. Son dakika haberiyle tekrar bir aradayız. Nurullah Bulut kardeşimiz son dakika e, bir kaza. Ya Fro ben anlamadım. Oruç tutanları var ya, orucu orucu ya uykuya bağlılar ya, ben anlamadım ya, o oruç kabul olur mu ya var ya. Hani sözün meclise dışarı da hani ya. Ya hiç sorma ya var ya. Ondan sonra biz oruç tuttuk ya, biz orucumuzu yemeli. Ya öyle sen hiç tutmayın abi ya var ya, sözün meclisten dışarı abi hani bu size hani o ayrı mesele tabii. Neyse abi yemeğimiz de çıktı ya da saate bak. İşte yemeğimiz de çıktı, yemeğimizi Allah fırına. Bak var hadi. Buraya bero. Ha, oruç tutmuş bize ha. Vallahi bize oruç tutmuş. Hadi gel gel. Gel oruç. Var ya. Ramazan da bitti gördün. Bayramda ne yapar?
Vallahi abi Ramazan çok şükür güzel geçti ama bayramda ben paso gezeceğim, paso il dışına çıkacağım.
Siktir etmeyin, biz manitaları alırız, sinema, Luna Park, gezeriz.
Tabi tabi vallahi en son
Benimki daha iyidir abi, bilirsin ben paso il il gezeceğim, şehir şehir.
Biz zaten gezer.
sen gezmene bak, sen bize takılma.
Bizim manitamız var oğlum.
En son böyle güzel bir havuzumuzu yaparız. Takılırız öyle bayramda geçeriz.
Yok ya bana basın yok.
Bak mesaj geliyor bize göstermiyor ya. Hala bak ya bayram bayram boş boş dolaşıyor gene.
Abi ne yapacağını sıkılıyor ya.
Bir de dokuz gün tatil vermişler. Bu dokuz gün nasıl geçecek abi? İş yok güç yok.
Mecbur abi ne?
Vallahi. Abi biz niye durduk burada abi?
Abi burada insan hakları var, haklarımı öğreneyim hadi dur hele.
Sen öğrenmene bak hadi abi.
Ne oğlum suçtur insan haklarını öğrenme, abile bak.
Ya bu sen burada ne yapsın abi?
Abi insan haklarını öğrenen, biz haklarımızı öğrenmek iyidir ya, güzeldir.